Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizinle bir videoda karşınızdayım. Bugünkü konumuz arkadaşlar, ilk önce aklıma şu geldi ve onu söyleyeyim. Allah oruç tutan herkesin orucunu kabul etsin inşallah. Amin diyelim. Ve arkadaşlar videomuza başlayalım. Videomuz arkadaşlar bugün bir nasıl diyeyim? Yine bir Türkiye ile alakalı bir konu aslında arkadaşlar. Futbol falan <laughs> değil. Tamam futbol, evet. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Şenol Güneş Trabzonspor'dan gitti. Artık yerine Fatih Tekke geldi. Fatih Tekke antrenman oturumunda şu ifadeleri kullandı. Lütfen bu çocuklara hiçbir zaman kızmayın. Kızacağınız zaman bana kızın, yarın öbür gün bana kızın. Ama bu çocuklara hiçbir laf etmeyin. Bu seneyi hayırlısıyla atlatalım. Güzel geçsin. Seneyi ise hep beraber şampiyonuz ifadelerini kullandı. Ve tüm taraftarlar da heyecanlı bir bekleyiş içerisinde. Arkadaşlar bugün 20.30'da Trabzonspor'un Başakşehir'le maçı var. Başakşehir'in stadında oynanacak. Trabzonspor ise deplasman diyorum. Trabzonspor ise Başakşehir stadyumu, yani Başakşehir takımıyla bugün 20.30'da karşılaşacak dediğimiz gibi. Ev sahibi Başakşehir'in Trabzonspor'a karşı üstünlüğü devam ediyor. Trabzonspor bugün 20.30'da Fatih Tekke yönetiminde ilk maçına çıkacak. Galibiyet bekliyor Trabzonspor. Yapılan açıklamalarda da Başakşehir maçına kazanmak için çıkacağız. Eğer yenilirsek bir şeyleri değiştirmek için uğraşacağız ifadelerini kullandı Fatih Tekke. Bu sene hayırlısıyla atlatalım. Seneyi ise hep beraber şampiyonuz ifadeleri de taraftarlarda büyük mutluluk ve sevinç kaynağı oldu. Dediğimiz gibi. Galatasaray'da yeni bir haber. Yönetim kurulundan açıklama geldi. Fenerbahçe'de en sonki Galatasaray Fener maçından sonra Jose Mourinho'nun kullandığı ifadeler şu anda hala gündemde konuşuluyor. Bunun üzerine de Galatasaray Kulüp Başkanı şu ifadeleri kullandı. Eğer Fenerbahçe sürekli kötülük yani eğer Fenerbahçe sürekli adalet istiyorsa neden kendileri adaleti savunmuyor ki ifadelerini kullandı. Acun Ilıcalı ise savcı hakim karşısına çıkarılacak. Hala cevap bekleniyor. Kendisinin Acun Ilıcalı'nın hem futbolda olsun hem de TV programlarında, TV8 yayın kanalında olsun yaptığı bazı reklamlar ve açıklamalar yüzünden hakim karşısına çıkartılacağını söylemiş olalım. Teşekkürler.